İyi geceler. Yani bugün aslında video çekmeyi düşünmüyordum. Ama işte bu transfer süreçleri, Galatasaray'ın maç öncesi üst üste gelince video çekme gereği hissettim. Şimdi biraz tuhaf olacak. Gündemden bahsedeceğim. Gene futbolla ilgili konuşacağım. Futbol çok izleyici topluyor. Yani ne konuşursan konuş gidiyor. Ama benim de içimde biriken şeyler var. Bilim videosu çekecek havamda değilim yani. Bana bazıları şey diyebilir, herbokolog diyebilir. Ama Sokrates'e de öyle diyorlarmış bir zamanlar. Tarihi Sokrates'e, Brezilyalı futbolcu değil. Anlatabiliyor muyum? Evet, her şeyden anlarım. İşim gereği, akademik kariyerim gereği, geçmişim gereği birçok konuda bilgi sahibiyim. Açığımı da bilgisayarlarla, arama motorlarıyla veya işte yapay zeka denen arama motoru arayüzleriyle, yani algoritmalarıyla teyit ederek konuşuyorum. Onları aklıma yazıyorum. Şimdi bütün bu bugünlerde bu Fenerbahçe camiasının çirkefliğini artık kabul edilemez, katlanılamaz bir şey haline aldı. Yarın Başakşehir'le maçımız var. Başakşehir'in sağ beki Dubois. Biz geri istedik, vermediler. 1 milyon euro falan istediler. Fatih Karagümrük'ten sol bek istedik. Yani bedeli neyse 1,5-2 milyon euro. 11 milyon 12 milyon fiyat çektiler. Bakın çifte standarda bakın. Nasıl bir çirkeflikle mücadele ettiğimizi anlayın. Yani bunu Koç grubu gücüyle yapıyor ve bu açık açık bu artık resmi bir hatır şikesi mi diyeyim, kurumsal şike mi diyeyim? Ya Beşiktaş'a sponsor oluyor, Beşiktaş'a para veriyor. Fenerbahçe'de Beşiktaş maç yapacak. Zaten tarihlerinde var bunların şikecilik. 1951 yılında var. Bu ikinci geçirdiklerini söylemiyorum. Var. Yok mu? 9 Nisan 1955. 1951 dedim, özür dilerim. Halit Kıvanç'ın kitabı. Dünkü videomda da anlatmışımdır. Evvelsi gün çektiğim videoda. Ali Koç'la ilgili. Orada Beşiktaş maçına Fenerbahçe iki tane lisanssız oyuncuyla çıkıyor. Maçı hükmen kaybedeceğini biliyor. Hakem uyarıyor. Sen işine bak diyorlar hakeme. Ya böyle geçmişi olan kulüplerle ya biz hakikaten çok nerede yaşıyoruz biz ya? Ben 14 yıl beklerken demek ki bunlarla muhatap olduğumuz için beklemişim. Ondan sonra Ergün Gürsoy'a giydiriyorlar. Efendim Malatya'ya şey gönderdi. Ne gönderdi Malatya'ya? Doğan gönderdi. Ne için? Maçı kazansın diye. Neydi o yani? Şike miydi? Teşvikti, teşvik.
Göndermişse bile bilmiyorum, ben gönderip göndermediğini bilmiyorum. O zaman maçlara gidiyordum. Öyle bir söylenti dolaşıyordu işin açıkçası. Ama neden bunu yapmak zorunda kaldık? Bir yıl önce namağlup ikinci olduk biz. Beşiktaş önüne gelene 5-6 atıyordu. Bu Körfez takımlarına. Yani Marmara Körfezi takımlarına. Sakarya, Kocaeli. Ya son maça gelmişim, ben hüngür hüngür ağladım. Sarıyer'i 12-1 yenmemiz gerekiyor o zaman. 12-1. Öyle bir averaj açmış ki. Çünkü ikili averaj yok o zaman. Bütün ligin total averajı var. Haksızlığa davetiye. Ya bu nasıl bir düzen ya? Daha bunu bir gelenek haline getirmiş bu kulüpler. Galatasaray'ın tarihinde öyle bir leke yok. Varsa sadece şey maçını söylerler. Ankara Gücü maçını. İşte 8-0. Onda da yani Galatasaray'ın 8-0'a falan ihtiyacı yoktu. Maç açıldı gitti. Bu basit takımlar futbolla ilgileri kaybolunca şey yapıyor. Bu sezon oynanan maçlara bakın. Ondan öncekilere bakın. Ya bak, Galatasaray Kulübü o kadar asil, o kadar centilmen bir kulüp ki. Hatay, biz şimdi Hatay'a oyuncu göndermişiz. Taraftar isyanlarda. Bu Hatay'a niye gönderiyorsun? Erden Timur Hataylı. Hatay'a en çok yardım yapan kulüp Galatasaray. Zaniolo falan paketledi gönderdi. Hatay'dan darbe yediğimiz halde Beşiktaş'a bundan 2 sezon önce Fatih Terim bizim başımızdaydı. Gene böyle genel averajla kaybettik. Beşiktaş'ı yani bir gol daha atamadık. 4-1 yensek genel averaja kalmıyordu. 2-0, 3-1 eşit averaj dediler. Beşiktaş genel averaj. O averajı nerede düzeltti biliyor musun? Biliyor musunuz? Ben unutmuyorum 2 sene öncesi. Bak o bir geçmişlere gitmiyorum. Tam 7-0 Hatay maçı. Hatay maçı. O zaman Hatay'ın başında kim vardı bilmiyorum ama Volkan yoktu. Şimdi onun günahını da almayayım. 7-0. Hatay'ın stoperi ondan sonra uzaklaştırıldı ligden. Kovuldu. Yani kaçtı, kaçırıldı, göz önünden alındı gitti. Ya bunlar nasıl bir insan türü ya? O müstafi başkanları Ahmet Nur Çebi. Ya depremin haftasında önceki uygulamalarla aynı bir uygulama yapıyor federasyon. Mecburiyetten yapıyor. Başka bir şey olmaz. Neymiş? Galatasaray Hatay'a gidecekmiş de deplasmanda maç kaybetme olasılığı varmış. İşte bütün Hatay maçları silinmeliymiş. Niye? Niye silinecek? Hı? Bak bak bu konuşma devam ediyor. Nereye gidecek şimdi iş? Bak. Bunlar hassas konular. Peki sen depremin ikinci günü ya bunları konuşmanın yeri değil dedi insanlar. Sen de uydun. Sonra bir ay, 1,5 ay, 2 ay konuştun. Değil mi Müstafi Başkan? Bıraktın gittin Beşiktaş'ı ortada. Şimdi Beşiktaş 2 tane oyuncu almış. Hayırlı olsun. Ya ben bunları unutmam arkadaş. Bunları unutmam. Kimseyi de unutturmam.
Galatasaray'a şikeci diyorsunuz. Kuşlar Birliği. Şimdi niye Kuşlar Birliği olduğunuzu da söyleyeceğim. Açık açık yani tarihinizde var bu. Ve bugün iki ortak sponsorunuz var ya sizin. Beşiktaş sponsorları Tüpraş, Arçelik, Fenerbahçe sponsoru Beko. Hepsi Koç grubu. Nasıl olacak bu iş? Gençler Birliği Oftaş'ta bir takım. Ankaraspor'un ne aynı grubun finansmanında diye bir tane takımın şeyi kapatıldı, küme düşürüldü o sene. Oftaş ya da şey, o zaman dürüsttünüz. Küme düşürülürken böyle şey olmaz. Aa, uu diyordunuz. Şimdi ne oldu? Bu hak mı şimdi, adalet mi? Ve bu açık bir şekilde sponsorluk. Bir de bunun örtülü olan kısmı var. FKG'nin başındaki Süleyman Hurma gibi. Fenerbahçe'ye gelince höt demeden buyur öt. Galatasaray'a gelince dur arkadaş bizde 15 milyon euro. Ulan kim ulan 15 milyon euro istediğin adam? Gittik Almanya'dan aldık işte. Ne oldu? Serdar Dursun'a gelince bu Serdar Dursun'un Fenerbahçe'ye transfer olması beni sevindirdi. Çünkü bu çirkef kulüp, bize bu hakaretleri yapan, iftira atan çirkef kulüp en büyük zararı Serdar Dursun'dan gördü, biliyor musunuz? Kendi kalesine doğru pas verdi Icardi'ye. Gol attırdı. Kadıköy'deki hezimetin son çivisini o çaktı. Fenerbahçe'nin tabutuna çiviyi o çaktı. Peki bu sene ne yaptı? Bu sene FKG'den bir oyuncu. Hatırlamıyorum şimdi. Bu seneki yani 2023'teki maçta. Güzel bir aşırtma vuruş yaptı. Top kale çizgisini geçmek üzereydi. Yetişti offside'dan vurdu. Bizim tabutumuza çakılan çiviyi çıkardı. Bu adam mı geri aldılar Fenerbahçe. Ondan sonra bütün hatalar, bütün şeyler Fenerbahçe aleyhine oluyor. Ya sizin şakülünüz kaymış bir kere. Başkanınız ne yaptığını bilmiyor. O adam geri alınır mı? Ben yani şimdi ya açık bir zarar vermiş sana. İki Galatasaray maçı bak. Seninle oynadığın maçta geri pası veriyor. Icardi'ye gol attırıyor. FKG maçında çizgi üstünde topa dokunuyor. Olsa o maç 3 puan yazacağına 1 puan yazacaktı. 2-2'ye gidiyordu maç. Ne oldu? O adamı geri çağırdınız. Süleyman Hurma bize vermedi, Levent diye bir beki varmış. 15 milyon çekti. Şota bunalıma girdi. Ben de, peki Şota Efendi sen niye Serdar Dursun için bunu demiyorsun? Neden? Çünkü Koç grubu ahtapot gibi yayılmış. Bütün ligin içine girmiş. Her kulübe, her şeye nüfuz etmişler. Var öyle bir güçleri şimdi. Bunu da inkar edemeyiz. Ben bunu söylüyorum. Benim evimde de Koç grubunun ürünleri var. Bakın ticari ahlakı çok yüksek bir grup. Bunu yani daha önceki videolarımda anlattım.
Yani televizyonum yandı. Dolandırıcılar aldı gitti. İşte adaptörlerim yandı. Gittim aldım. Buzdolabım yandı. Elektrik yangını geçirdim yani. Arçelik'i çağırdım. Bana dediler ki biz yani sizin istediğiniz raporu veremeyiz. Şimdi rapor ne diyeceksiniz? BEDAŞ elektrik yangınına konu olan mamullerin hasar raporunu istiyor bana ödeme yapmak için. Arçelik'e ben önce kızdım. Niye veremiyorsunuz? Garantili dediler. Ne yapacaksınız dedim. Anakartı arayacağız. Bulacağız. Bulamazsak yeni buzdolabı takacağız. Adamlar bak Allah var. Yani kurumsal olarak ticari ilişkilerinde çok ahlaklı, düsturu olan bir firma Koç grubu. 15 gün bekledim. Kartı bulamadılar. Adamlar dediler ki elimizde bu var. Getirdikleri bir buzdolabı neredeyse benimkinden bir yarım yani 10-15 santim daha uzun, haznesi daha büyük. Inox. Yani ben o buzdolabını 2500 liraya almıştım. 2015'te ilave şeyi yaptırmışım. Nedir o? Sigorta mı diyorlar? İlave garanti yaptırmışım. Bilmiyorum. Bakın 7 senelik garantim varmış. Ya adam geldi şeyini açtı, elinde tablet gibi bir şey var. Baktı böyle, sizin sigortanız var. Dedim belgesi yok. Ne belgesi? Bizde de belge değil. Bizde kayıtlısınız dedi. Siz ödeme yapmışsınız dedi. Dedim Allah razı olsun. Yani içimden dedim tabii. Şımarmasınlar. <laughs> Ondan sonra getirdiler, inox buzdolabı taktılar. Yani 2500 liraya aldığım dolabın o zamanki muadili inox buzdolabı 3500-4000 liraydı. Bana taktıkları tarihte baktım 6500 liraydı. Yani 2020'de. Yani böyle bir enflasyon yoktu tabii o zaman. Ondan sonra böyle dürüst bir firma. Ama iş futbola gelince, fanatizme gelince bunu söyledim, dün de söyledim. Yani patron çıldırdı derler ya, Ali Koç resmen çıldırmış. Fıtratıma uymayan şeyleri yapacağım diyor ya, işte bu. Yaptığı şeyler bu. Bütün kulüpleri sarıyor. Bütün basını sarıyor, medyayı sarıyor. Ya arkadaş, şampiyon olacaksan kendi bileğinin gücüyle ol. Niye sağa sola sarkıyorsun sen? Galatasaray'la niye uğraşıyorsun? Samsun Spor Başkanı'nın o açıklamaları nedir öyle? 3 tane futbolcusunu şeye soktu. Milletin önüne attı. Okan, Emre Kılıç, Taylan Antalyalı. Ya bazı Galatasaraylılar da diyor ki ya göndersinler Galatasaray'ı geri. Bunu da YouTuber'lar yapıyor benim gibi. Ama onlar daha profesyonel. Niye göndersin arkadaş? O zaman ben de töhmet altında kalırım. Oyuncular da bak oyuncular geri gitti falan. Yani ama bu Samsun Spor Başkanı bozuk Türkçesiyle ya içlerinden gelmiyor herhalde oynamak. Daha ne yapsın adam? Kafa şutu attı kaleye. Emre Kılıç boş kaleye gol atsın diye orta yaptı. O zenci oyuncu kaçırdı, vurdu. Muslera çıkardı.
Ya bu kadar nankör olmayın ya. Bu kadar çirkef olmayın ya. İnsanları ne duruma düşürüyorsunuz? Bir de üstelik söylediği şeye bak. Fenerbahçe maçında 71 kere girmiş Samsunspor'un ceza sahasına Fenerbahçe. Bir gol atmış. Bunu diyor Fenerbahçe'nin aptallığı diyor. Bak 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 konuşmaya bak. Ne demek bu? Kaleni açtın mı sen o zaman? Yani istemeden berabere kaldın adamlarla. İstemeden. Sanki bu sene Fenerbahçe ile karşı oynamak, berabere kalmak, puan almak haram. Ulan bu takım Seyrantepe'ye gelecek. Tamam mı? Bak gelecek. Yani gelecek. Zaniolo yok. Ama o gün karşınıza başkaları çıkacak. O gün başınıza gelecekleri düşünebiliyor musunuz? Serdar Dursun mu kurtaracak sizi? 6 tane stoper alacağınıza adam gibi bir santrfor alsaydı ya o başkanınız. Korku dağları bekliyor, dağları. Galatasaray Kulübü'nün başkanı ağır konuştu. Çok ağır konuştu. Yani bölücü bilmem ne falan değil. Dediğim gibi Ali Koç senin benim gibi fanatik. Patoloji yani. Ben de patolojiyim. Ben sinirleniyorum, kaynıyorum yani. Yani tahammül edilecek şeyler değil bunlar. Yani bunları konuşmak istemiyorum. Maç öncesi konuşması yapacaktım. Top buralara gitti. Yani top nereye sürüklerse oraya koşan topçu gibiyiz. Sahanın içinde böyle aptal aptal koşarız. Yani burada da laf lafa açıyor kendi kendine. Oraya gidiyorlar. Niye bunları söylüyorum? Yarın Başakşehir'in sağ kanadında Dubois var. Yani bizden giden oyuncu. Bize geri vermeyi sakındıkları oyuncu. Bakın Fenerbahçe istediği zaman istediği oyuncuyu geri alabiliyor. Aciz, o da onların acizliği. Bizimkilerin de acizliği. Yanlış sözleşme imzalatmışlar. Adam istediği zaman geri çağırabilirsin maddesi yok. 1 milyon euro para istiyorlar ya. Bu nasıl bir karakter ya? Bu nasıl bir ahlak anlayışı? Ben anlamıyorum yani. Oradaki gaf da dikkat çekici. Ya biz Hatay'a yenildik değil mi? Hatay hocası, bu seneki hocası, üçlü savunma sadece Fenerbahçe maçında denedim dedi. 4-2 kaybetti. Biz bir şey dedik mi? Hataylılar şöyledir bilmem nedir böyledir diye. Ben demedim yani. Onu yazan taraftarlara da kızdım. Ya dedim bu insanlar acı çekiyor. Böyle lanet bela okumayın. Zaten belalarını bulmuş. Yani yazık değil mi? İnsanlar ölmüş. Deprem olmuş. Yarın o bela bizim başımıza da sarar. İstanbul'da oturuyoruz çoğunluğumuz. İnsanlara şey olun dedim. Adaletli olun. Yani o takım bize karşı tamam oklu kirpi taktiğiyle oynadı. Kendi alanında kümelendi. 2-1 yendi bizi. Futbol bu, yenilebilirsin. Erden Timur çıkıp bir kelime etmedi. Etmedi. Hataylı adam. Helal olsun dedi. Bizi yendiler bileğinin hakkıyla. Aslında bileğinin hakkına hakem karıştı yani o maçta da. Bileği falan tutuldu. Gene 2 tane penaltısı var o maçta da Galatasaray'ın verilmeye.
Yendiler ama. Ama biz Samsun'da bir maç alıyoruz. Arkamızdan bir yığın çamur atılıyor ya. Bir yığın çamur atılıyor. Fener'in oynadığı maçlara bakın. Rakiplerin dirençlerine bakın. Ya bunlara bu sene bu şampiyonluğu teslim mi edeceğiz yani? Hayır. Ben nasıl beklediysem 14 sene, Fenerbahçeliler de bekleyecek 14 sene. Ali Koç da gidecek. Kusura bakmasın yani. Kusura bakmasın. Bakın ben onu diyorum. Dursun Başkan ağır konuştu. Dursun Özbek'in o lafı çok ağır. Yani bölücü proje falan bu bence doğru değil. Kesinlikle değil. Benim gibi bir fanatik o da. Ben de yani fanatizm de bir tür patolojidir. İnsanlar sağlıklı düşünemez. Önyargılı düşünür. Yani şey yapar, gözü döner, kavga eder. Yani ben geçmişimde kavga <laughs> gürültü olmuştu yani. Maçlara giderdim. Ya emniyet amirini böyle itmiş bir adamım ben yani. Onu bile görmüyor gözüm. Maç saati beni arayan kim olursa olsun benimle konuşamaz. Babamı tanımam. O kadar da fanatiyim. Annemi evden kovmuşum. Yani maç için annem rahmetli Fenerbahçeliydi. Yani bu bir hastalık. Sağlıklı düşünemiyor fanatik insan. Ama fanatik insan böyle bir zenginliğe eriştiği zaman yani tuttuğunu koparırım, tuttuğum altın olur mantığıyla işe başladığı zaman ilk sene, ikinci sene, üçüncü sene, dördüncü sene, beşinci sene, altıncı sene bu. Her seferinde bir çuvallama, her seferinde bir başarısızlık, her seferinde anakronik bir tepki. Futbolcuları otobüsle deplasmandan döndürme. Yok işte Aykut Kocaman'ın gittiği sene nedir hocayı halıya sarmalar, kokuyu falan. Yardımcıları halıya saracakmış. Onun konuşması televizyonda. Ya komik Ali Koç'un konuşmalarını böyle kolaj yapsalar, montajlasalar yani komedi şeyi olur ya, şovu olur ya. Herkesin göbeğiyle çatlar. Sonra 3-1 yenildikleri maçtan sonra tribünden atlayıp seyirciyle dalaşması. Ya adam besbelli ki fanatik, bölücü mölücü değil. Proje proje değil. Yani belki ben de o kadar param olsa, ben de yani atıyorum Galatasaray'ın başına geçsem aynı şeyleri ben de yaparım. Veya ben başka türlü böyle dengesizlikler ben de yaparım. Bu gayet olağan bir şey. Ama bunu benim anlamadığım bu adamın hatalarından ders çıkarmasına izin vermiyor toplum. Efendim doğrudur doğrudur hop 6 sene şampiyon olamamış. Ya X bir başkan, rahmetli Tahsin Kayalar, işte neydi o İspirli Hasan. Ben onların Fenerbahçe başkanlığını da bilirim. Adam bir sezon şampiyonluk kaçırdı mı ikinci sezon ikincilik oldu mu orada bırakırdı görevi. Bu adam 6 sezondur Fenerbahçe Kulübü Başkanı. Niye? Çünkü paraya muhtaç Fenerbahçe. Onun parasına ihtiyacı var. Bir fanatiğin parasına ihtiyacı var.
Değil mi? Sorun o. Zaten sorun orada. Galatasaray Kulübü kendi aklıyla kendini yönetiyor ama orada da herkes birbirinin ayağından çekiyor. Bak Koç grubu Ahtapot'un, Ahtapot diyorum artık, uzantıları Galatasaray Kulübü'nün de içinde. Var. Var yani. Erden Timur'u pasifize etmeye çalışanlar, bu çok konuşuyor, ön plana çıkıyor diyenler falan. Niye Erden Timur hedef? Efendim bu ligi bitirtmeyiz demiş. Ya adam çıktı 3 kere özür diledi. 3 kere de tekrar etti. Diyorlar ki özür dilemek de olmaz. Ulan Ali Koç neler söyledi? Bir kelime özrü var mı? Bir kelime özrü var mı? Sen o Ali Koç'la onu nasıl bir tutuyorsun? 6 sezondur konuşuyor Ali Koç. Erden Timur bir kere bu ligi bitirtmeyiz dedi. İkisini aynı kefeye koyuyorlar. Bu adalet mi şimdi? Bu adalet mi ya Allah aşkına ya? Adam özür diliyor, özür. Ve Hatay'da yenildiği halde bir kelime at etmiyor. Bu Hatay'ı yani niye Fenerbahçe'ye kaybetti de bize böyle oynadı falan demiyor. O kadar alçalmıyor çünkü. Karakterli bir insan. Düzgün bir insan. Futbolda da öyle. O da en az benim kadar fanatik. Ama çirkef değil. Yendiler, helal olsun dedi. Döndü gitti. Oraya en büyük yardımı yapan kulüp, en büyük yardımı yapan insan Erden Timur. Memleketi çünkü. O acıyı paylaşıyoruz. Zaniolo geldi, şey yaptı. En çok bak 3 büyük kulüpten Hatay'a en çok yardım yapan Galatasaray. Herkes biliyor bunu. Ama kimse söylemiyor. Kimse söylemiyor. Ama neyi konuşuyorlar? Efendim Ahmet Nur Çebi Hatay'la Galatasaray maç yapmadan işte 3 ben Hatay'ın bütün puanları silinsin. Yok ya. Galatasaray helal puanını silecekler öyle mi? Ya geçeceksiniz bu işleri ya. Geçeceksiniz ya. Nerede yaşıyoruz biz? Gezegenin böyle tam ortasında ama kasaba mantığıyla yürütülen bir sistemin içinde yaşıyoruz. Kasaba. Yani şerifleri var herkes. Fenerbahçe şerifi, <laughs> Beşiktaş şerifi. Galatasaray biraz farklı olmaya çalışıyor. Onun da içinde işte demokratik kültürü diyorlar. Çekişmeler var. Yarınki maça gelince, yarınki maçta inşallah yeni sol beki bir denerler. Merak ediyorum yani. Köhn müymüş neymiş? Onu da fanatik Köhne diye başlık atmış. İsmi Köhne mi? Köhn mü bilmiyorum. Köhne çünkü art niyetli bir başlık. Böyle bir çağrışım. Köhnemiş gibi düşünebilirsiniz. O Dubois'ın karşısında oynayacak. Ok gibi fırlayan bir herifmiş. Hiç seyretmedim. Şeyini seyrettim YouTube'da teaser videolarını. Yani şimdi 3-5 dakikalık görüntülere bakarsan adam Aşmış yani. Sol açık, sol bek, sol iç. Her sol kanatta her şeyi yapar adam. Kanatta oynayan bir ofansif bek gibi görünüyor. Ona şey diyorlar, kanat oyuncusu 3-5-2 ama arkasında üçlü savunma denenmesi lazım. Okan Buruk'ta da o cesaret yok. Bizden korkar. Taraftardan yani. Mesela Abdülkerim sol stoper, Nelson merkez stoper, Davinson sağ stoper olsa ve orta saha beşli olsa, kanatlarda Kerem Aktürkoğlu yerine bu arkadaş, hücumda Zaha, Icardi ikili santrfor, sağ kanadın ucunda da Barış Alper olsa, ortaya da işte Mertens, Demirbay, Torreira konsa 3-5-2 al işte sana. Neyinden korkuyorsun Okan Hoca? Denesene bir maçta 3-5-2. Yok. Üçlü savunma aman ha. Üçlü. Bir de bu var. Üçlü savunma fobisi Türkiye'de. Deneyemiyoruz. Şimdi Abdülkerim yok. Yani sakat adam. Ziyech zaten yok. Zaten 3-5-2'de atletik oyuncular gerekir. Var ikisi de. Sağ kanatta oynayan Barış Alper var. Bek desen bek. Açık desen açık. Bu arkadaş da öyle. Yani şimdi Angelino niye o zor duruma düştü? 3-5-2'nin bekiydi. Gitti Roma'da üçlü savunmanın önünde harikalar yaratıyor. Yani Okan Buruk taraftardan mı korkuyor? Üçlü savunma oynanmaz diye bir ön yargısı mı var? Yani stoperler arasında itiş kakış başladı. Yani şimdi Nelson gelince, Abdülkerim geri gelince Nelson formunda olduğu halde kesilecek. Yoksa Davidson mu kesilecek? Onlar oynat üçünü de. Koy sol beke şeyi. Biri sakatlandı mı dörtlü savunma şeyi de var. O zaman dörtlü savunmaya dön. 3-5-2 kötü bir taktik değil ki. Hızlı oyuncuların var. İki kanat. Barış Alper'le şimdi bu Köhn. Denesene adamım. Dene ya. Korkma bir şey olmaz. Biz yani kızmayız. Ama bizim taraftarda da önyargı var. İşte Jesus üçlü oynadı o yüzden kaybetti sanıyorlar. Hayır. Jesus Samet Akaydın'la üçlü oynadı. Kanatları Lincoln Henrique ile oynadı. Adamın elindeki malzeme üçlü savunma, beşli orta sahayı kaldıracak bir malzeme değildi ki. Ellerinden geleni yaptılar. Yaptılar. İşte bizim karşımızda da darmadağın oldular. Yani o Fenerbahçe'nin üçlü savunma oynamasından kaynaklanmıyordu. Fenerbahçe'nin savunma oyuncularının yetersizliğinden kaynaklanıyordu. İkinci maçta dörtlü savunma çıktı. Ne değişti? Bu sefer de Zaniolo onları bitirdi. Seyrantepe'de. Yani bunları da bilmek lazım. Şimdi böyle sabit yorum yapan insanlar var. Bu YouTube aleminde, merkez medyada. Hep aynı yorumları yapıyorlar. Üçlü savunma olmaz, üçlü savunma olmaz. Niye olmaz ya? Doğru adamlarla yerleştirirsen pekala olur.
Galatasaray'ın oyun karakteristiğine daha uygun. Çünkü Galatasaray ön alan baskısıyla oynayan bir takım. 3-5-2'de rakibi tamamen kapatırsın. 5-3-2'ye de dönersin şeylerde, kanatları geri çekersen daha sağlam bir savunma modeline de dönersin golü bulduğun zaman. Ama işte Okan Hoca biraz bu konuda taraftarın ön yargılarının kurbanı ya da üçlü savunma deneyimi yok adamın. Oynamaktan kaçınıyor. Oysa ki Davinson da üçlü savunma oynamış. Bu Köhn gelen de öyle, giden Angelino da üçlü savunma oynamıştı. Abdülkerim de oynar üçlü savunma. Sol stoper olarak. Sol bek değil. Sol stoper olarak. Sol kanadın arkasında. O da sol bek değil. Sol kanat. Orta saha. Ofans, defans. Git gel. Barış Alper git gel. Yani bir daha orada açığa kapalıya falan gerek yok. Orta sahayı kapatıyorsun. Çizgilerde kanat oyuncuların var. Bek veya açık değil. Forvet veya bek değil yani başka bir ifade. Bunu denemesini beklerdim. Hala denemedi. Ama bir noktadan sonra Abdülkerim Bardakçı'yı takıma sokmak zorunda kalacak. O zaman mecburen üçlü savunmayı deneyecek. Ey Galatasaray taraftarı, buna da şimdiden hazırlanın. Biz üçlü savunmayla birkaç maça çıkacağız bu sene. Çünkü kesemezsin o adamları. Yani Nelson'u da kessen, Abdülkerim'i de kessen, efendim şeyi de Davinson'u da kessen sorun olur. Abdülkerim'i sol bek de oynatamazsın ama sol stoper üçlünün solunda oynar. Bak aklın yolu bir. İnşallah o yolu bulunmuştur Okan Buruk. Yani Abdülkerim'in dönmesi durumunda. Özellikle Avrupa maçlarında bunu denemesini beklerim. Ya işte bizim spor değil, skor yazarları diyorlar ya bunun çalışması yapılacak bir yok arkadaş. Bir futbol kurgusu varsa bir antrenmanla bile üçlü savunma oynanır yani. Yeter ki oyuncular uygun olsun. Bir anda oturur takım. Denemesi değer yani. Denemeye değer bence. İyi geceler.